Yozgat'a gittik.
dokuz günlük bayram tatili nasıl geçer fakire?
Alınacak halimize gülüyoruz şu anda.
Bizlere verdikleri maaş onların bir yemek parası değil ya.
dokuz günlük bayram tatiliniz nasıl geçti? Neler yaptınız?
Hiçbir şey yapamadım. Zorlu çalıştım. dokuz günlük bayram tatili nasıl geçer fakire? Fakire nasıl geçer? Hiç bir iyi bir geçmedi yani.
Peki neden?
Fakirlikten. Bütçe olmasa neyle gideceksin kurban oldum. Kuş uçsa bile parayla uçuyor. Olmazsa neyle uçacaksın yerinde sayacaksın. Şunun havuzunda tatil yapabilirsin ancak.
Bu şartlarda tatil yapabilmek mümkün değil zaten yani emekli bir aile için. Ama benim bayram tatilimde benim e, gelin kızım geldi. Evdeydik. Sadece evdeydik. Bir iki işte akraba ziyaretleri sıradan, o da her olan yani. Hoş, o da eskisi gibi değil artık. Ama onlar geldiler. Öyleydi yani, bir iki piknik alanları falan. Öyle gezdik. Başka hiçbir yere giremedik yani. Eskiden e, daha uygun fiyatlıydı her şey. E, şimdi çok uçuk yani. Bir gün, e, iki gün gidecek olsan en az beş altı bin lira gidiyor. Ya da o en, o da minimum şeylerde. Yani çok e, turizme açık olmayan, çok açık olmayan yerlerde. Ama şimdi hadi ya Bodrum ya da e, Fethiye olsun, oralara gidecek olsan Marmaris'e falan, yani net bir elli bin lirayı gözden çıkartmak gerekiyor. Benim gördüğüm kadarıyla.
Neler yaptınız?
Köydeydim.
Denizli sahilli bir yere gezmeye gidebildiniz mi?
Hayır.
Neden?
Evdeydik çünkü böyle e, misafirler falan gelmişti, o yüzden gezemedik.
Ben öncelikle çalışıyordum zaten, dört gün tatil yapabildim. Ve gayet de güzel geçti yani, aileme vakit geçirdim. En azından yani tatil, dinlendiğimi fark ettim. Bizim en büyük tatilimiz evde dinlemek, bizim için en güzel tatil yani.
Maalesef e, Türk insanının tatil yapabilme bir lüksü öncelerde biraz vardı ama şimdiki hayat pahalılığı, enflasyon, ekonomik krizden dolayı bu yaşanmıyor, gerçekleşemiyor. Kimse yaşadığı hayattan, çalıştığı işten memnun değil. Bunun tek sorumlusu siyasi iktidar. Halkının huzurunu, refahını bu kadar düşünse piyasa bu kadar durgun olmaz. İnsanlar kalkıyor bir kahvaltı yapmaya gidemiyorlar ailesiyle. Evlerinde kıt kanaat ay geçirebilmek için yaşıyorlar. Yani bu insanlık değil, bence medeni köleleştirilmiş bir hayat yaşıyor insanlar. Emekli on bin lira maaş alıyor, asgari ücretli on yedi bin lira aylık alıyor. Adamın evi kiraysa, çocuğu üniversitede okuyorsa mutfak masrafına yetmiyor aldığı maaş. O zaman ne oluyor? Toplumun ahlakı bozuluyor. Toplumda huzursuzluk doğuyor. Toplum refahı diye bir şey kalmıyor ülkede. Bunun e, bir an evvel çözüme kavuşturulması lazım. Ben kendim nakliyeciyim. Ülkede yüzde altmış beşin altındaki bütün projeler durdu. Niye? Devlette para yok. E ben e, ticari araç çalıştırıyorum. Vergisi, bandrolü, otomatikmen her şeye zam geliyor ülkemizde.
Mesela bayramdan sonra ikinci ayda otobanlara yüzde yetmiş zam geldi. Niye zam geldi, bir yıl başında geldi? Harçlara, pullara, iğne ipliğe zam geliyor. İnsanların yaşam refahı oldukça düşüyor. Dünyada tek bir ülkeyiz. Enflasyonda lideriz. Utanılacak bir durum yani. Gülünecek, ağlanacak halimize gülüyoruz şu anda. Kimse yaşadığı hayattan memnun değil. Bir tabak yemek olmuş üç yüz lira. Olan var, olmayan var. İşte bir de özenti var insanlarda. O yüzden Allah milletin yardımcısı olsun diyorum. Gene çok sağduyulu milletimiz var. Bu millet için, bu vatan için, bu toprak için herkes canını seve seve vermeye hazır. Ama bu insanlar da biraz huzuru, rahatı, güzel yaşamayı hak ediyorlar fazlasıyla.
Hanımefendi, ben kurbanımı kesemediğim için üzülüyorum. Kaldı ki tatil yapacağım, öyle mi? Bugün bir kurban yirmi milyar lira, yirmi beş milyar lira. Bir emekli bunu kesemediği için onun üzgünlüğünü yaşarken, onun üzüntüsünü yaşarken tatili nasıl yapacak? O hakkı bize kim verdi ki? Emeklinin öyle bir hakkı yok yani. otuz bir yıldır ben de devlet memurluğunda çalıştım. Teknisyendim. Aldığım on iki lira on üç lira maaş. Nereye yetiştireceğim bunu? Ne yapacağım bununla? Buyurun bak, ekmek yiyorum. Oturup da bir lokantada yemek yiyemiyorum. Bu kadar basit yani. Türkiye'nin acısı bu kadar. İşler acısı durumdayız. Bizlerin, bizlere verdikleri maaş onların bir yemek parası değil ya. Bir masada bıraktıkları para değil. Verdikleri maaş. Hangi vicdan buna razı olur? Müteahhitlere şunlara şunlara az yedirsinler ki geri kalanı emekliye şeye şuna şuna versinler. Ama o zamanlardan sıra gelmez bize. Ne yaşadık o? Sağlık. Sağlık diyoruz değil mi? Bana gözlük yazmış. yedi yüz elli milyon lira bana gözlük masrafı çıkıyor. Alamadım. Gözlüğe, bir gözlüğe yedi yüz elli lira, sekiz yüz lira. Hani benim sağlığım nerede kaldı? İlaç katkı payı. İlacı, raporlu ilacım olmasına rağmen insülin iğnesine kırk lira para ödüyorum. Nerede bu? Nasıl yaşayacaksın? Emekli nasıl yaşayacak? Kötünün iyisi diyoruz ama bu da iyice vurdukça vuruyor, vurdukça vuruyor. Eline sağlık. Kendi kendileri lüks hayattalar. İslam'a göre. İslam'a göre lüks yaşanmaz. Ama onlar İslam olduğu için lüks yaşıyorlar.
Bayram tatili yapamadık ama e, bayram güzel geçti diyebilirim. Hani e, insan sevdiklerini bayramda görebiliyor. Bu güzel bir şey. Ekonomik anlamda orta segment, e, orta direğiz. Ama herhangi bir tatile ne bileyim Antalya, Marmaris, İzmir olsun gidemiyoruz. Türkiye yanlış politik politikalarla yönetiliyor. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir yönetim olamaz. Çünkü geldiklerinde dolar iki lira bile değildi. Gerçekten e, üzülüyorum. Bu insanlar adına üzülüyorum. Ama en azından insan gibi yaşayalım arkadaşlar. Bu hayata bir daha gelmeyeceğiz. Yani Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'ndan kimse de büyük değildir. Allah izin verirse Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na uygun yönete, yönetebilecek bir kişi gelir de e, Atatürk çizgisinde Mustafa Kemal, Gazi Mustafa Kemal Atatürk çizgisinde biri gelir de tabii biz kurtarıcı bekliyoruz. O da bir muamma.
En azından güzel yönetelim arkadaşlar, güzel yaşayalım. Güzel bir hayatımız olsun isterdim. Tatil yapamadım. İş başı yaptığım zaman işte biraz para biriktirip anca yapabiliriz. Bir sene iki sene para biriktirmen lazım onun için. O biraz fazla oldu ama beş altı ay var yani rahat. Çünkü geçimini de sağlamak zorundasın.
Genel olarak güzel geçti diyebiliriz tabii. Ee, hani tam tatil zamanı değil diyebiliriz. Çünkü niye? Ee, hani insanlarımız yazın da havaların yeni ısınmasıyla işte Temmuz, Ağustos gibi daha çok böyle tatil yapmayı planlıyorlar. Dolayısıyla bu bayram tatili akraba ziyaretlerinden, yani özellikle akraba ziyaretleri için güzel bir şey oldu. Yani anne baba ziyareti, memlekete gidip bir hava değişimi gibi oldu. Yozgat'a gittik. Orada akrabaları ziyaret ettik. Eşimle beraber onun da ailesini ziyaret etmiş olduk. dokuz bayram tatil bittikten sonra görevimize dönmüş olduk.
Vallahi biz dokuz gün e, bayram tatili yapmadık. Esnaf olduğumuzdan dolayı e, dört gün bayram tatili yaptık. Onda da zaten yorucuydu. Yani e, biz sabaha kadar çalıştığımızdan dolayı biz kuaförüz. E, bayramın ilk iki günü zaten bir yatmakla geçti. Bir de işte falan uğraştık. Onun haricinde de başka bir şey yapmadık yani.
Peki neden yapamadınız?
Ya şimdi ekonomiye bağlarsak ekonomi biraz zayıf. Yani hani e, bayağı bir e, fiyat artışı var her şeyde, her konuda. Ha tatile gitmek isteseydik gidebilirdik ama işte bazı terslikler oldu. Yani hani arabamız yok, arabayı sattık. Ha, yeni araba alacağımız için o da ayrı bir konu yani de. <laughs> Durum ondan ibaret yani. Yani bir asgari ücretle çalışmıyorum ben. Ondan dolayı ben her sene giderdim ama bu sene işte arabayı sattık, işte arabayı değiştireceğiz. Değiştireceğimizden dolayı gidemedik yani. Hani araba bulamadık, piyasada araba yok.
Yatmayla geçti. Ne diyek işte para olmadı, millet bu hale düştü. Şu giydiğimiz kuşandığımıza bakma. İşsiz güçsüz geziyoruz. Allah yardımcımız olsun.
Yok, şu an herhangi bir tatil planımız da olmadı. Tatile de gidemedik zaten. Yani bayramda evdeydik. Aile, arkadaşlar falan. Ailelerimizin yanına gittik. Yani herhangi bir tatil planı da olmadı. Dışarıya falan da çıkamadık. Yani maddi imkanlardan dolayı da olabilir. Yani çalışma şartlarından da oluyor. Yani imkanlar oldukça gidebiliyoruz. Olmayınca evdeyiz yani. Herhangi bir yere gittiğimizde yok.
Vallahi tatili evde yaptım. Hiçbir yere çıkmadım. O şekilde geçti.
E neden?
Yani çünkü istirahat ettim yani. Hani bir yere gitme gereği de duymadım.
Bir yere gitmedik, evdeydik. Güzel geçti. Ben karşıyım yani bayramda dışarıya gitmeye. Ailemle, akrabalarımla geçirmeyi daha güzel.
Gayet güzeldi. Köye gittim. Köyde değerlendirdim. Kayseri'ye geldim. Kurbanımı kestim. Çok güzeldi yani. Uzun süreli bir tatile falan gidemedik. Çünkü e, maddiyat öyle el vermiyor. Biraz ekonomi kısıtlı. Ama yine de iyiydi ya. Güzeldi. Aile tam e, beraberlik içindeydi. Kurbanımızı kestik. Çok güzeldi.